Göreyim. Merhametinden dolayı bizi koruyup kollamak için benim ümmetimin hesabını bana ver diyor. Cevap. Lütfen cevaba dikkat. Ey Habibim, ben senden daha merhametliyim. Ben senden daha merhametliyim. Yani birazcık bilen, Resulullah'ın merhameti hakkında birazcık bilgisi olan burada ürperir yani. İnsan nefesi kesilir yani. Allahu Teala merak etme diyor ey Habibim, üzülme, ben senden daha merhametliyim. En merhametliye hesap veriyorsun yani. Birisi geldi Resulullah'a sordu. Ben ölünce ne olurum? Nereye giderim? Soru güzel. Ne? Ölünce nereye gidiyorum ben? En merhametliye gidersin buyurdular. Erhamür Rahimine gidersin. Hiç endişem kalmadı ya Resulallah. <laughs> Hiç endişem kalmadı. Ölüm tamam, tamam. Bayram. Değil mi ki ben en merhametliye gidiyorum? Tamam. Sonra devam ediyor, daha müjdeler bitmiyor. Bak buyurdu Hak Teala, Efendimiz baktı o alemde kendisine bir deniz gösterildi. Muazzam bir deniz. Denizin ortasında küçücük bir ada. O adanın üstünde bir ağaç, ağacın üstünde bir kuş, kuşun ağzında biraz çamur, balçık. Nedir bu ya Rabbi dedi. Hak Teala izah buyurdu. Ey Habibim, o ada dünyadır. Gördüğün ağaç insanlık. Kuş senin ümmetin. Ağzındaki çamur ümmetinin günahlarının toplamı. Ben bu rahmet deniziyle karşılarım senin ümmetinin günahlarını. Deniz de rahmetim. Yani öyle sarhoş edici bir müjde ki, Miraç işte, namaz miraç. Namaza başlıyorsun, Sübhaneke, ağzından çıkan ilk kelime. Tamam ezberledi bunu, <laughs> ilkokulda biz de ezberledik de. Nedir bu yani? Sübhaneke deyince ne oluyor?